Herkese merhaba arkadaşlar. Benim yaramaz çocuklarım, canları sıkılan çocuklarım bakın ne yapmışlar. Yere bir sürü minder koyup üzerine çarşaf örtmüşler. Yumuşak bir zemin hazırlamışlar. Kim yaptı bunu? Sen mi?
Ben yaptım.
Oğuzhan ben yaptım diyor. Aferin, aferin oğluma. Halbuki o yapmadı.
Ben yaptım.
Ablası yaptı ama o çok istedi.
Anne ben bu tarafı çekeceğim.
Malum küçük çocuklar sürekli bir şeyler yapmak ister. Sürekli enerji halindedirler.
Bu tarafı çekeceğim.
Ben de çocuklarımı kırmak istemiyorum. Enerjilerini boşaltmaları için bu tür şeylere izin veriyorum. Ama daha sonra toplamak şartıyla.
Anne bu tarafı ben çekebilir miyim kadın?
Ama ben çekeceğim oğlum, tamam mı?
Ben çekeceğim. Anne.
Hadi Oğuzhan, tamir araçlarını getir. Hadi. Bak buradalar, bak. Gel bak, tamir aletleri nerede? Bak işte, hadi Zeynep ablası ona yardım etsin. Tamir aletlerimiz var. Şimdi onları çadırın içine götürecek. Orada bir ev yapacaklar. Orada oyunlar oynayacaklar. Çünkü canları çok sıkılıyor. Televizyon izlediler, müzik dinlediler ama yine sıkılıyorlar. Bu sefer çadır yapmaya karar verdiler, değil mi Ayşe?
Spor çalışacağım.
Ve spor çalışıyor Zeynep. Aferin.
Boş ver.
Oo, wonderful, wonderful. Harika.
Wonderful.
Harika demek. Wonderful harika demek. Evet, Oğuzhan çadırımıza giriyor.
Well done Ayşe. Aferin.
Oğuzhan'ın lakabı tamam mı Oğuzhan? Çünkü sürekli tamam mı der. Oğuzhan tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Zeynep biraz daha uslu bir kızdır. Pek enerjik değildir ama Ayşe ve Oğuzhan çok enerjiktirler. Ama şu anda benden dargın. Boş verin orasını.
Kesin kesin kesin. Çok dalgınlar.
Hadi bakalım çadıra başka ne yapacaksınız?
Hiçbir şey.
Tül perde petekten, petek kaloriferinden koltuğa kadar uzandırılmış. Ve şuradan da bir çarşafla kapatılmış kapısı var, değil mi?
Anne, anne bana ev var mısın?
Yapıyorum ev. Oğlumuz ev istiyor. Hadi yapın bakalım. Zeynep abla ona yardım etsin.
Ne bozuyorsun?
Hayır, böyle daha iyi bence. Mükemmel oluyor.
E benim saatim ne anda uzarsınız siz? Ay hiç konuşmayacağım.
Harika oldu, harika oluyor. Wonderful.
Ya ya wonderful'u nasıl söyler?
Oğuzhan güzel mi? Tamir aletlerinle oynayacak mısın?
Oynayacağım.
Bakın burası peri masalı gibi perdeler.
Peri masalı gibi bir ev oldu, evet.
Tüm çadırın içine ettiniz.
Harika.
Evet Ayşe, bak Zeynep çok güzel bir e, şey yaptı.
Yarısını ben yaptım. Yoksa hayatında izin vermezsin anne.
Peri masalı gibi oldu.
Anne sen hayatında izin vermezsin yoksa yapmamıza perde.
Daha dün yaptınız.
Perdeyle yapmamıza izin vermez.
İzin veriyorum. Sürekli yapıyorsunuz.
Hayır.
Enerjinizi boşaltmanız gerekiyor bir şekilde. Bütün anneler bilirler bunu.
Perdeyi
Çocuklar sürekli bir şeylerle meşgul olmak ister. Sürekli değişiklik ister.
perde.
Oyuncaklardan sıkılırlar. Yiyeceklerden bile sıkılırlar. Farklı farklı şeyler isterler.
Abla.
Onlara hak veriyorum çünkü bizler bile sıkılırız. Ne oldu oğlum?
Anne belgesel mi çekiyoruz biz?
Hayır.
Çocuk belgeseli çekiyoruz.
Hayır. Evet, çadırımız muhteşem oldu. Yumuşak bir zemin. Hadi oturun bakalım üstüne. Hadi oturun.
Yumuşak zemini ben taşımadım.
Oraya bir kapı yapıyor Ayşe. Hadi içine gir kızım. Hadi bakalım. Oğuzhan, tamir aletlerini kutuya doldur.
Aa.
Tadamıyorum.
Doldurmalısın.
Çadırın içindeyim
Tadamıyorum.
Her şeye hayır der.
zaten.
Hayır.
Anne çadırın içinde sayılmıyor benim.
Tadamıyorum.
Hayır deme. Hadi doldur.
Anne ben tavan arasındayım.
Hayır.
Otur bir şey.
Bak.
Şimdi siz burada neler yapacaksınız? Burada neler yapacaksınız bakalım?
Buraya çıkacağız. Buraya çıkacağız.
Buraya o aşağıda oturur, buraya oyuncaklar dizeriz ya da buraya da.
Muhteşem bir çadır oldu. Ev gibi oldu.
Gel.
Sürekli çocuklarımızın imkanları yok.
Aferin bütün.
Parklara gitme ya da eğlence merkezlerine. İşte evde de böyle eğlenebilirler. Evet, ev dağılıyor maalesef ama yapacak bir şey yok. Sonra toplayacağız değil mi çocuklar?
Evet ve ve Everest'e çıkacağız.
Toplamadan zaten annemiz bizi
Ben Everest'i fethettim. İşte dokunsam tam olacak.
var
Ben Everest'i fethettim.
Evet, Oğuzhan uyuyor ve kalkıyor.
Ben Everest'i fethettim.
Oğlum dışarıda yağmur yağıyor mu?
arıyor.
Yağıyor, tamam.
Nare yağmaya başladı anne.
Bazen bazenleri ya yalan da söylüyor.
Hayır, öyle söylenmez.
Anne. Ben Everest'i aşacağım.
Sen dağcı mı oldun?
Anne yalan
Evet.
Zeynep, Zeynep in
söylüyor.
Ne?
aşağıya, hadi katıl kardeşlerine.
Everest'e aşmayı düşünüyordum.
Aşağıya.
Bir sonraki videoda.
Ayşe lütfen çıkmayın oraya. Oğuzhan'a da öğretiyorsunuz ama lütfen tehlikeli şeyler yapmayın.
E işte daha iyi.
Arkadaşlar siz böyle Zeynep gibi yapmayın yoksa kardeşleriniz öğrenir.
Düşebilir ve bir de kardeşlerinize kötü örnek olursunuz. Hadi şimdi oturun burada. Hadi bakalım.
Bir dakika.
Uzanın biraz, dinlenin biraz. Kendinizi dağda zannedin.
Hatta gelin.
Dağdasınız ve bir çadır kurdunuz, çadırdasınız, değil mi?
Ama bu çadır hiç güzel
Kendiniz bakın yumuşak.
Size iyi eğlenceler diliyoruz.
olmadı.
Hadi arkadaşlarınıza öpücükler gönderin.
Bir de arkadaşlar.
Hepinize sevgilerle arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de kendiniz kendiniz görüyorsunuz, kafanız falan çarparsa artık. Buraya yastık koydum çarşafın altına.
Çok güzel bir organize, aferin. İyi düşünmüşsün. Size iyi eğlenceler. Evet, siz de çocuklarınızla bazen böyle şeyler yapabilirsiniz.
Anne, arkadaşlarımın çocuğu mu oldu?
Tabii ki büyük küçük herkes bizim arkadaşımız.
Kapatıyorum. Hadi bay bay yapın.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.